Arkadaşlar part iki geldi. Şu an part ikideyim arkadaşlar. Yürüyoruz. Orada öncekinde biraz bir şeyler oldu çünkü arabayı park ettik şimdi. Gidiyoruz kent pa Lüleburgaz kent, kent ormanı. Çok yerler de böyle bak böyle. Ve o yüzden hızlı gidiyorum. O yüzden biraz videonun kalitesi düşüyor. Şu arabaları var ama. Ama biraz da tofaşçılar var. Tofaşçılardan korkuyorum. Ayakkabımın bağcını bağlama, bağlamadım. Bak bir tane tofaş geçiyor. Zaten kenardayım anne. Sadece bizimkileri tofaşı göstermeye çalıştım. Anne gel buradan girelim. Söylememize gerek var mı? Sistemi gördüm ben de. Bu sistemi evde yapacağım. Malzemem varsa yaparım. Adamlar masa getirmiş böyle yerliyorlar. Gördünüz mü? Adamlar masa getirmiş. Masa getirmişler. Yuh. Bak bak. Ayaklarım öyle kayıyor ki. Bak mangal yapma şeyleri var. Tam ayağım kayıyor zaten. Bir anda kendimi korumaya çalışıyorum. Kayıyorum. Bu arada arkadaşlar bizimkilerle video istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın diyorum size. Oh, düşüyordum. Ay şimdi mangal koktu bura. Hani baba oynayacak yer yoktu?
Bayır aşağı.
Ee? Arkadaşlar oturuyoruz.
Tamam canım, özellikle
Oturmaya geçiyoruz. O bu da.
bir dakika. Bir dakika. Sen bunu bir elinde tut. Ben sofra bezini çıkartırım alacağım da. Sen bir bırak onu. Sofra bezi vereceğim anneciğim.
Tamam.
Sen dolaşabilirsin önüne. Önüne aç onu.
Açtım. Arkadaşlar. Şu an, arkadaşlar ben bir ön kameraya geçip part üç yapacağım. Arkadaşlar ve görüşürüz. Part üçte devam edeceğiz.